Prostat sadece erkeklerde olan bir organdır ve hemen her erkekte mutlaka zamanla büyüme gösterir. Saçımızın beyazlaması, saçımızın dökülmesi, cildimizin kırışması nasıl doğal ve fizyolojik bir olaysa ve yaş ile ortaya çıkıyorsa böyle durumlar, prostatın büyümesi de böyle bir durum olarak kabul edilir. Bir hastalık olarak genelde kabul edilmez. Ancak yine saç örneğinden verecek olursak, nasıl bazı insanların saçları çok erken dökülüyor, bazılarının çok erken beyazlıyor, bazılarının çok geç yaşlara kadar dökülmüyor ve beyazlamıyor. Kişiden kişiye bu özellikler, genetik özellikler değişiyor. İşte prostatta da böyle bir durum değişkenlik gösterebilir. Bazı erkeklerin prostatı hayat boyu çok az büyüyebilir, hiç farkında dahi olmaz, idrar yolu tıkanıklığı ile ilgili hiçbir sıkıntı yaşamaz. Bazılarının ise kırklı yaşlarda böyle hastalarımız vardır. kırklı yaşlarda büyümeye başlayarak idrar yapma sorunları ortaya çıkarabilirler. Onlara da tedavi gerekir. Tabii prostat büyümesi bir hastalık değil, ancak prostat büyümesinden dolayı idrar yolunun tıkanıp hastanın rahat idrar yapamaması bir hastalıktır. kırk, elli, altmış, yetmiş hangi yaşta ortaya çıkarsa o yaşta mutlaka tedavisi gerekir.